Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrardan kanalıma hoş geldiniz.
Kanalına.
Evet. Hemen videoya geçelim.
Şu ne?
Come on.
Yeah.
Yeah.
Herkese yeniden merhaba. Bir şey demek planlamıyor musun?
<laughs> De planlamıyorum. Merhaba.
Herkese yeniden merhaba.
Merhaba.
Bugün Taylan'la birlikteyim, erkek arkadaşım. Tanıyorsunuzdur onu zaten diye düşünüyorum.
Bir zahmet.
<laughs> Bonusbay ile sizin için yeni bir video hazırladık. Önceki videolarımda şuralara bak. Taylan'ın alnına <laughs> koyarım. Bonusbay'ın nasıl çalıştığını benim önceki videolarımı izlediyseniz zaten biliyorsunuz. Eğer herhangi bir siteden online alışveriş yapacaksanız bunu eğer Bonusbay üzerinden yaparsanız paranızın bir kısmı hesabınıza geri iade oluyor. Yani Bonusbay üzerinden alışveriş yapmak istediğiniz mağazaya tıklıyorsunuz ve yüzde beş, yüzde iki, yüzde on kaç bonus veriyorsa ee, alışveriş tutarınızın üzerinden o kadar yüzde hesabınıza geri dönüyor. O kadar basit bir çalışma sistemi var. Daha detaylı
Dada. Dada. Come on.
da, da. Daha detaylı görmek istiyorsanız e, ekrana ve aşağıya daha önceki <laughs> alışverişlerimi detaylı olanların olan videoların linkini koyacağım. Şimdi hemen bugün neden buradayız bu önemli günde?
Bugün niye buradayız? Ben neden buradayım? Konu mankeni gibi yarım saattir dinliyorum sen konuşurken.
Sevgililer Günü için çok güzel bir sürpriz, çok güzel bir yarışma hazırladık Bonusbay'le sizin için. Soru ne?
Soru: sevgilinizle nasıl tanıştınız?
Hayır, dur söylüyorum ben. Şu şu ne?
Bu erkek, bu kız tarafı tanıştılar işte.
Sevgilinizle veya eşinizle nasıl tanıştınız veya şu an hoşlandığınız insanla nasıl tanıştınız, o bunu bilmiyor olabilir.
Hı. Veya ha. Nasıl tanışmak isterdiniz?
Veya hiç mi kimse yok hayatınızda, nasıl bir tanışma hikayesi olsun isterdiniz, hayaliniz gibi.
Ha, en büyük hayal.
Ee, bu cümleyi bu videonun altına yazıyorsunuz ama tabii ki önce benim kanalıma abone olmanız ve Bonusbay'e de abone olmanız gerekiyor.
Yani videonun altında katılmak için Bonusbay kullanıcı adınızı yazıyorsunuz.
Altına da cümlenizi, hikayenizi, bu tek cümle de olabilir, uzun bir cümle de olabilir.
Çok uzun olmasın ama hepsini okuyacağız, en beğendiğimizi seçeceğiz.
Evet, biz ikimiz oturup en en yaratıcı olanı, en beğendiğimizi, <laughs> evet jüri biziz.
Jüri. <laughs> Jüri koltuğuna oturuyor.
<laughs> Kendimizi jüri ilan ettik. En beğendiğimizi seçeceğiz ve ee, kız tarafının hediyesini ben seçeceğim. Erkek tarafı, <laughs> erkek tarafı hediyesini Taylan seçecek.
Kız tarafı ne demek be?
Ama eğer sevgiliniz yok, hoşlandığınız kimse yok, yani aşka karşısınız, <laughs> küskünsünüz.
<laughs> Aşka küskün, derbeder bir şekilde yaşıyorsanız
<laughs> Diyelim ki öyleyseniz de mesela en yakın arkadaşınız.
yarışmaya katılmayın bence. <laughs> Ne gerek var yani?
<laughs> Ama hani diyelim ki çok katılmak istiyorsunuz ama yine de o zaman en yakın arkadaşınıza bir hediye edebiliriz veya abinize, evet, babanız vesaire olabilir.
Sevgiliniz olmak zorunda değil, sevdiğiniz biri olabilir. Bu kadar. Ben seçeceğim erkek için olanı, Duygu seçecek kız için olanı.
Tamam. Şimdi seçtiğimiz hediye.
Ama esas esas konu
Evet. Eğer karşımızdaki bir çiftse özellikle çok daha eğlenceli olur diye düşünüyoruz. Ee, bu hediyeleri tanışıp vermek istiyoruz. Yani
Tabi İstanbul'da olursa kazanan
Evet, tabii ki İstanbul'da olursa kazanan e, tanışıp vermek istiyoruz. Yani oturup böyle dörtlü double date olarak bir kahve içip bu hediyeleri vermek ve sevgililer günü öncesi bir kutlama yapmak <laughs> dörtlü bir şekilde.
hediyelerimizi vermek istiyoruz.
Öyle bir şey istiyoruz. Ee, eğer İstanbul dışındaysanız da hediyeniz kargo ile tabii ki size gelecek ama e, eğer İstanbul içinde birine çıkarsa biz de çok seviniriz böyle bir şey olmasına. Yarışma on iki Şubat günü, on iki Şubat günü saat yirmi sıfır sıfırda akşam sekizde bitiyor. Hemen hepsini okuyup böyle bütün gece e, ertesi güne hemen açıklayacağız ve hemen iletişime geçmeye çalışacağız kazanan kişiyle.
Yani yarışmaya katılıyorsanız on üçü Cuma günü oluyor. Yani Cuma akşamını bizimle geçirmeye hazır olun yani.
Boş ver. <laughs> Hazır olun. Rehin alacağız sizi. <laughs> on dört Şubat'ta böyle kilitliyormuşuz insanları.
on üç Şubat'ta geleceksiniz, bizimle olacaksınız. Bu kadar basit.
Bizim olacak, baş başa bırakmayacağız. Seçtiğimiz hediyelere geçelim. Hemen göstereyim size seçtiğimiz hediyeleri. Ama gösteremiyoruz çünkü seçmedik daha. <laughs>
Kız tarafına halasından
Burma.
hı, beşi bir yerde.
<laughs> Bonusuma bak. Çok zenginim.
O bonusuna bak. Hadi yine iyisin küçük kız.
Benim dediğim daha güzel. Benim bulduğum fikir. <laughs> Bel çantası.
Göğüs bakımı.
Bence onu al. İflas edelim sonra.
Gördüğünüz gibi ben Y S L'den, yani Yves Saint Laurent'dan İv, İv.
İv, iv.
Bunları koymayacaksın. Bunları koymayacaksın. Yves Saint Laurent'dan
Bir tane. <laughs>
damada
Parfüm.
Yves Saint Laurent'dan parfüm seçtim gördüğünüz gibi. Benim de daha önce Delahon.
La Nuit de l'Homme atıyoruz.
Ben de daha önce kullandığım bir parfüm.
Çok güzel kokuyor. Ee, Taylan onu seçti.
Duygu da.
Ben de Y S L'den yine Yves Saint Laurent'dan e, Kiss and Blush seçtim. Ben zaten çok severek kullanıyorum bir iki rengini. Sizin için de çok tatlı bir pembe olanı seçtim. Bence böyle hem yanaklara hem dudaklara uygulanabildiği için sevgililer günü'nde böyle utanmış da kızarmış.
Bir dudaktan, bir yanaktan, bir yürekten verdin şimdi.
Utanmış kızarmış gibi.
Ay.
Ay.
Klasikleri biz seçelim, siz kendinize yaratıcı şeyler alın artık.
Evet. Yani bence herkesin beğeneceği şeyler bunlar. Bence. Ben bana alınsa sevinirdim.
Sen ne alınsa seviniyorsun zaten, oyuncak olsun ancak.
Parmaktan sonra.
Hayır, onu daha sonra.
<laughs> Çıkamazsın oradan. Resmen seni oraya hapsettim Taylan. on iki Şubat saat yirmiye kadar katılıyorsunuz.
on üç Şubat'a başkasına söz vermiyorsunuz.
Evet.
on üç Şubat Cuma akşamı.
Evet. Bonusbay'de hemen videonun altına koyduğum linkten <laughs> abone olabilirsiniz. Abone olduğunuz isminizle de tanışma hikayenizi yazıyorsunuz. Taylan'ın daha sık videolarımda olmasını istiyorsanız like'a basmayı unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı.
Yuh artık.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Ben öpmeyeceğim, bekleme sana.
Ezberledin mi?
Salladım ama soğuk bir el sallayışı yaptım. Çünkü az önce bir gerginlik oldu aramızda. Çekiyor musun? Video değil be. <laughs> Fotoğraf, fotoğraf al, kırdım, kırdım.
<laughs> İçinden alacağım ya. Of, çok cahilsin. Bak yanlış bir şey söyletirsen bana.
Ne yapıyorsun be?
<laughs> Onu koyacağım. Ya gözlerin rengi çok güzel gözüküyor bu ışıkta.
<laughs> Videodan sonra ararsın. <laughs> Tamam. Aynen. Hayır be, aşağıdan başlayacaksın.
<laughs> Ha, burada. <laughs> Dünyanın
Ne en itici şeyi yaptım. Şu an, şu an kendimden utanıyorum.